Bugün sizlerle beraber şuna yeni gelen, birinci seviye yeni gelen isteyeceğiz. Ve burada domuz iki bin on dokuz yazmış. Bunlara kanmayın. Böyle dolandırıyorlar insanları. Aa bu işte saf olanlar da diyorlar, diyor ki, diyorlar ki işte aa bu e, iki bin dokuz köpeği, e, köpeği diyorum. Domuzuymuş, alalım hemen diyorlar. Sonra dolandırıyor, dolandırılıyorlar. O şekilde. Yani bunlara inanmayın arkadaşlar. Bu arada iste, istek atmak isterseniz adım ve kodum bu şekilde. Yani bakarsınız. Bakalım neler verecekler. Şimdi alalım şunu kucağımıza. Diyelim. Yeni gelen birinci seviye yeni gelen. Birinci seviye yeni gelen. Şöyle bir. Bakalım birileri takas atmış mı atmamış. Birinci. Tamam. Oldu. Şimdi birisi binek yeni gelen filan veril, verirse beşinci seviyede olur bu arada benim için. Ama binek verirlerse yani kabul etmem. Ama birinci seviye var mı derim. Şimdi. Çünkü bu binek değil. Bakalım neler var. Bir şey vermiyorlar gibi de. Hah, birisi takas isteği attı. Aa, az önceki atan kişi ama bu. Neyse. <laughs> Bir daha yapalım. Belki güzel bir şey verir bu sefer. Bakalım. Ne veriyor? Reddetti. Neden reddettin? Hem atıyorsun bir şey diyecekken reddediyorsun. Neden reddediyorsun? Bakın böyle geziyorlar sonra dolandırıyorlar. Neyse. Boş verelim. Oo, huysuz ayıcığı var. Bak şu Prozinho, bak Prozinho'yu bir şeyin yanına eklersen şu huysuz ayıcığı bir ara. Binek huysuz ayıcı. Ben, benim umut ayıcığım var. Onu koydum. Daha fazla baloncuk dedi. Şunu koydum hemen verdi yani. Bunun yanına ekleyince hemen veriyorlar yani her şeyi. Güzel yani. Ama parayla verdim yani. Öyle şeylere fazla vermiyorum.
Parayla verdiğim için kıyamıyorum ama yeni gelene veririm. Çünkü herkese var yeni gelen. Çünkü bende neden olmasın. Ama belki veririm şimdi. Belki. Sırf video için. Hiç kimse istek atmıyor ya. Ben buradan ben buradan gideceğim. Çünkü burada hep şeyler var. Böyle yeni gelen yok. Zıplayalım. Gitmiyor. Ha, gitti. Bu şekilde. Ha. Yükleniyor. Tamam. Şimdi tekrar girelim. Şu... Tamam, girdik. Burada ben bu güncellemeyi sevdim. Ama bitiyor sanırım. Az kaldı bitmesine. Sizce bu güncelleme güzel miydi? Bu arada ben heykeli aldım. <laughs> Çok çok güzel bir heykel. Ben evime koydum. Tom'un heykeli. <laughs> Yeni gelen ver al diyor. Aslında şey, durun diyelim yine. Birin, ay, birinci seviye yeni gelen. Yanlışlıkla başka bir şey tıkladım. Bir seviye yeni gelen. Birinci seviye yeni gelen. Birinci seviye yeni gelen. Tamam, söyledik. Şimdi ya fazla da bir şey vermiyorlar ya. Bir ayıcığımızı çıkartalım. Neler verecekler acaba? Bir de ayıcık yapalım. Hı. Bu arada arkadaşlar bu benim özel petim. Ben bunu çok seviyorum. Sadece ne verirsiniz diye video yapmıştım. Onda ne verirsiniz? Ama bir şeye, güzel bir şeye verirsem adını Blueberry koymak zorunlu yani. Çünkü o benim özel petim. Seviyorum bunu. Seni çok ama çok ama çok seviyorum. Bakalım neler var. Ayıcık istiyorum diye var. Ne veriyorlar? Bunlara da bir şey vermiyorlar. Ben Beautiful ayıcığına binek olmayan şey binek olan şey aldım. <laughs> İnanmıyorum. Çok iyiydi. Bakalım başka neler var. Ayıcık istiyorum var. Bana takas iste yapmıyor ama benim ayıcım var. <laughs> Haberi yok. Neyse.
Aslında şurada kıyamıyorum ya. Aslında ayıcıkları olmayan, gerçekten ayıcıkları olmayan kişilere yani yapıyorum ama vermek de istemiyorum. Yani benim ayıcığım bitiyor. Benim bir tane ayıcığım var ve tek efsanevi. <laughs> Aa, Malak diye biri Malak. <laughs> Malak diye biri istek attı. Hayır, istemem. Malak diye bir tekrar istek attı. Şimdi gidelim. Başka neler veriyorlar? Hiçbir şey vermiyorlar. Ben şöyle yapayım da dikkat çeksin. Aa, böyle yapılıyormuş. Ben ben buna bir şey vereyim de bari alayım diye. Aa, olmadı. Jenny istek attı. Jenny'yi kabul ettim. Beautiful ayıcığına ben zaten bunu almıştım. Bakın versek acaba kabul edecek mi? Versek kabul ediyor mu? Ediyor yani ama istemiyorum. Ne güzel. Ben böyle almıştım. <laughs> Ama benim özelim. Yani özel bir şeyim. <laughs> Nasıl gitti ya? Şimdi böyle yapalım. Tamam. Ne veriyorlar acaba? Bak. Hoppa. Bakalım. Bu arada hiç takas edemedik. Bu takas videosu ama hiç takas edemedik. Böyle okuyamadım biri. Liz Buffalo diye biri istek attı. Nabula tavşanı istemiyorum. Burada çok seviyorum ya. Şu tatlılığa bakın. Aha, yiyeceğim. Yiyeceğim. Ağzı da pembiş pembiş. Çok güzel. Neyse biz takas edemedik. Bence biz ben bu videoyu bitireyim. Takas edemek çok sıkıcı bir video oldu. Takas edeceğimizi yapıyordum. Ah, durun, Defne yaptı. Defne attı. Tamam, Defne ne veriyor ona bakalım. Güzel bir şey var lütfen. Ne? Ne? <laughs> Ben istemem yani. Binek olsa tamam da belki veririm de. <laughs> Yani sırlar ayıcı binek olsa yani veririm de belki. Anlamadım. Başka. Şöyle etrafı göstereyim. Sıkıcı bir video oldu. Sizi sık, e, sıkıldıysanız özür dilerim. Evet, boş bir video oldu biliyorum. Neyse, istek atan var mı bakayım? Yok. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum size.